Evet, ajanın kedi nanesine olan tepkisi. Ne oğlum o? Güzel mi? Güzel mi oğluşum? Hı? Çiçek oğlan. Al. Kimi çağırıyorsun oğlum? Oo. Bu ota sakinleştiriyor dediler. Ben anlamadım. Bizim ajan sakinleşeceğine daha garip tepkiler veriyor. Kim var oğlum orada? Kim var bebeğim? Arkadaşların mı gelmiş oğlum? Hı? Kim var? Gelmiş mi? Kimse yok oğlum. İşte böyle çiş bırakmalarla sonuçlanıyor. Çok zor durumdayım. <laughs> İyi değilim. Ajan gel oğlum. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi düşersin oradan. Gel bebeğim.